Sonunda eyeliner çekmeyi öğrendiğime inanamıyorum. Şu kalemler bayağı rahatmış. Ben bunları çok dayanıklı bulmuyordum. Ama ön yargı ki derken biraz çekemedim sanırım. Neyse. Vlog'a hoş geldiniz. Ben şu an İstanbul'dayım. Buradan Silivri'ye doğru yola çıkacağım ama önce İstoç'a uğrayacağım. Çünkü hala bir çam ağacı bulamadım. <laughs> Çünkü hepsini çok kel ve fiyatına göre pahalı buluyorum. Yani o paraya değmiyorlar. Ben böyle gür bir şey istiyorum. O yüzden İstoç'ta karşıma bir şey çıkar diye düşündüm. Buradan gideceğim. Bugün koltuğumuz geliyor bu arada. Aslında ondan dolayı da açtım. Bir de yılbaşı için böyle eve kendime hakim olarak bir sürü süs aldım. Daha da eve geçmediğimiz için en azından her gittiğimizde görelim o süsleri diye. Bugün artık onları bir yerleştireceğim gibi duruyor. Koltukta kurulduğu için televizyonu kuruyorlar bugün. Böyle aslında ev tamam gibi bir şey olacak. Yani buradan beraber eve gideceğiz. İstoç'a uğrayacağız. Bakalım çam ağacı bulabilecek miyiz? Sonra evi süsleyeceğiz. Ee, öyle çok şey olacak aslında. Bence güzel bir vlog olacak. Yani aniden oluştu. Dün aradılar, koltuğunuz hazır dediler. Gerçekten tam zamanında teslim ediyorlar. Ev turunda her markayı çok e, gururla <laughs> söyleyeceğim. Yani çok doğru atışlar yapmışız. İlk defa böyle bir işe girmiş biri olarak. Makyajı yapayım. Ondan sonra saçımı kurutacağım. Daha saçım ıslak. Sonra hemen yola çıkacağım. Zaten şu anda geç kalmış durumdayım. Giderken hakikaten yani sadece götürdüğüm kablolar bile şöyle. Çünkü orada video hazırlıyorum. Böyle bir valiz yapıyorum her seferinde. A noktasından B noktasına gitmem gerçekten çok yüklü oluyor. Nemlendiricisidir, D vitaminidir. Bunu da buraya koyayım. Size şu an arabanın son halini göstereceğim. Sürekli aldığım her şeyi eve götüreceğim için poşetleriyle burada tutuyorum. Bu, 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 bu. Arkası böyle kutular. Ya şu kocaman şey de geyik, açınca göreceksiniz. Şu an yol çalışmasından dolayı bayağı trafik gösteriyor. Yani şöyle bir şey yapacağım. English Home'da bir tane bardak takım beğenmiştim. Online'da da bulamadım. Aslında e, Trendyol'da var ama yorumlarda kırıldı yazmış birden fazla insan. E, o riski alamayacağım şu an. E, o yüzden M R'a gidiyorum. M R'dan mağazadan alayım. Çünkü çok hoş bir şey. Annem o tarz bir şey daha önce almıştı. Onu alıp ondan sonra yola çıkacağım. Belki bu sırada biraz daha trafik rahatlar diye düşünüyorum. Ve totem yapıyorum. Haydi gidiyoruz. Ay M R'dayım. Ne kadar güzel olmuş. Böyle hep toplar var. Şöyle yaklaşalım biraz penguenler. Ay şu ışıkların hepsini şunu eve kurmak istiyorum ya. English Home karşıda. İnşallah vardır fincanlar. Varsa size de göstereceğim.
Ve benim fincanları buldum. Bunlarmış. Yalnız bayağı küçük duruyor. Yani böyle görsem beğenirim zaten de. Şu an hani internette o kadar büyük duruyorlar ki ben bayağı filtre kahve fincanı sanıyordum. Ama çok şirinler. Bakar mısınız? Tabaklıklı böyle. Tabağı da var. Çok hoş. Şu ikisini alıyorum. Şu kaseyi de çok beğendim. Böyle farklı kaseler toplamayı seviyorum. Bunun içine niyeyse aklıma ilk zeytin koymak geldi. Çok anlamsız bir şekilde yılbaşı masasında falan. Çok tatlılar. Canlı gördüm. İyi oldu. Şu an daha fazla bir şey almamak için çıkıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Burası da Waikiki'nin vitrini. Kırmızı kırmızı. Battaniye güzelmiş. Piştim. Bu ağız maskasım geliyor. Vallahi geldim. Baya baya şu an İstoç'tayım. İlk defa İstoç'a geliyorum. Onun sebebi de çam ağacı. Baya büyük iki yeri var şu an Can Süs'ün. Gidiyorum. Hadi gazamız mübarek olsun. Son paramı da çam ağacına vereceğim artık. Evet, İstoç'tan merhabalar. Şimdi biraz hem mağazayı turlatayım size hem de şöyle ağaçlara beraber bakalım. İnşallah mutlu sona ulaşırız. Şimdi geldim Can Süs'teyim. Şu iki kırklık bin dallı bir ağaçmış. Hani online'da falan görürseniz de canlısını şöyle göstereyim. Aslında çok boş bir ağaç değil. Ben şu an ya da kendimi... Yok ya, aşağısı falan baksanıza bayağı dolu. Ben bunu galiba alacağım. altı yüz lira dediler. Nakitte pek bir şey yapmıyorlar. Ama yedi yüz elliye boş ağaçlar görmüştüm. Yani bence güzel. Galiba hatta Ikea'da satılan da bu olabilir. Şu üç metre. Böyle. Bu iki onluğu. Aslında iki onluğu daha mı güzel? Şöyle daha koyu yaprakları. Bunun daha açık. Şöyle göstereyim farkını. Ama şunun doluluğu, yoğunluğu aşağıda belli oluyor. Bin dal, bin dal diye bir şey deniyor. İşte yedi yüz elli dal. Baktıysanız görmüşsünüzdür. Şöyle burayı boy boy dizmişler ağaçları. Bu şekilde. Ama şu var. Şu sarı ağaç çok hoşuma gitti. Şu. Bakar mısınız? Çok güzel rengi. İçi de şöyle sarı. Çok hoş duruyor. Yani bunu alsam da yeşil başka zaman mı alırım diye de düşünüyorum. Şunun böyle bir yaprakları var. Şu çok farklı. Bunlardan birer tane kalmış. Şu an tabii soramıyorum size. Çünkü bu bir video ve bu bittiğinde almış olacağım. Bu arada buranın içinde sadece yılbaşı malzemeleri var. Sadece. Cansüs'ün karşıda da bir mağazası var. Orada da genel olarak süs eşyaları falan, işte bebeklerdir, bekarlığa vedalardır falan. Ben bir bakayım, tekrar döneceğim size.
Ve mutlu son ağacım var şu an arkada, görebiliyor musunuz bilmiyorum. Işıkları da aldım, hatta süs de aldım, mum da aldım. Gösterdim mi? Noel Babalı mumlar vardı, onlardan aldım. Şimdi eve gidiyorum, daha koltukçular gelmemiş. Şu an hemen e, bakıyorum. Mahmut Bey her zamanki gibi yoğun. Benim eve gitmem lazım. Ağacımızı aldık, inanamıyorum. Bugün gerçekten çok mutlu değildim, ne yalan söyleyeyim. Şunu çıkarayım. Kapıya sıkıştırmışım. İçerideki süsleri göstermek istedim. Belki hem internette görürsünüz nasıl bir şey diye, böyle daha canlı olur. Ağacı aynı şekilde. E, bin tane dalı var. yedi yüz elli dal, bin dal diye görüyordum. <laughs> Bin dal deyince de çok komik. Adama diyorum ki bin dallı istiyorum. Aşağısı böyle alt kısmı özellikle çok yoğundu. Hoşuma gitti. Üstte de böyle birkaç tane eklemeyi düşünüyorum. Ee, böyle aldım çünkü. Ya, fütursuzca gerçekten yılbaşı şeyleri aldım. Hepsini bir araya getirdiğimde ne halde olacaklar acaba? Çok mutluyum şu an. <laughs> Tamam. Hadi eve gidiyoruz. Dün Instagram'da çok fazla story attım. Ee, dışarıdaydım çünkü makroya bayağıdır girmiyordum. Yeni ürünler gelmiş. Çektim çektim çektim. Normalde daha planlıyım. Hani bunu atayım. Ee, bunu hani merak eden vardır. Böyle kim merak ediyorsa <laughs> Philadelphia peyniri gelmiş işte. Ne gördüysem yılbaşı süsü, yemekle alakalı. Bir yandan aklıma şey geldi ya, paylaşıyorum çünkü evden çoğu insan çıkmıyor şu an. Haklı olarak çıkmaması lazım zaten. Benim dışarıda halledeceğim her şeyi. Gidip görmem gerekiyor çünkü zaten mobilyacı girmediğimiz yer kalmadı. Ondan böyle şey diyorum ya, sanki iyi gelmiştir böyle karınca karınca oldu nokta nokta storyler. Şu an insanları sanal tur attırıyorum. Bu vlog da inşallah öyle olur. Onun için de böyle bugün M R'a girince başta çekmeye niyetim yoktu. Orayı çektim, onu çektim. Bunları çektim şu an. Dilerim keyif almışsınızdır, keyifle izlemişsinizdir. Benzinim azalmış inşallah. Bitmez. Geldik. Can hatta buradaydı. Biz de aşinalarla karşılaştık ve Kajuyla yolda. Zaten buraya geliyorlardı. Şimdi evdeyiz. Koltuklar hala gelmemiş şansa. Ben geç kaldığımı düşündüğüm için, ki geç kaldım. Saat şu an dörtlerde herhalde. Gelmiştir diye düşündüm ama daha gelmedi. O yüzden şimdi misafirlere ilk kahveyi yapıyorum. İlk misafirler. Bakayım. Şöyle yakından çekeyim.
Ve sipariş veriyoruz. <laughs> Hayır.
Bu arada telefon, ay telefon değil televizyon kuruldu. Kurdurmuş Can bugün. Bunun da altına kapaklar gelecek daha. Onu bitince göstereceğim. Şöyle Ambilight aldığımız için etrafa ışık e, vuruyor diyeyim. Bence çok ideal oldu boyu televizyonun. Yani şu an orada ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Can küçük buldu ama. Yani şimdi koltuklar geldi.
Koltuklar hazır. Şu an bayağı içeride koltuklar var. Biraz karanlığım. Çorba söyledik dışarıdan. Evde çünkü bir şey yok. Ben de... Oha, ben kahvaltıyla duruyorum biliyor musun? <laughs> Korona günlerinde. Şimdi misafirlerimizi geçirdik ve biraz koltuğun tadını çıkaralım. Arkadan da müzik geliyor. Bir şey söyleyeceğim. E, yılbaşı hazırlığı yaparız diye düşündüm ben. Şu an her şey arabada çünkü.
Şimdi mi yapacağız?
Şimdi yapmayalım işte. Yarın yapalım o zaman. Normalde yılbaşı için böyle süsleme yapmayı planlıyordum ama geçe kaldık. Ben sanki aydınlıkta yapsak daha iyi olur diye düşünüyorum. O yüzden şöyle yapalım. Ben şu an bu videoyu kapıyorum. Daha doğrusu şu sahneyi kapıyorum. Yarın tekrar geleceğiz. Yarın da beraber böyle iki ayrı vlog olmasın. Yılbaşı hazırlığını yaparız. Yani böyle iki gün gibi olacak aslında. İki günlük vlog gibi olacak kazara. Çünkü çok dolu bir günde hepsi sığmadı ister istemez. O zaman yarın tam olarak şu noktadan, bir dakika nerede durayım? Burada duruyorum hadi. Yarın bu noktadan açıyorum. Görüşürüz. Çat. Ertesi gün oldu. Kamera beni odaklamasa da. Arabada bir sürü şey var. Öncelikle şu an onları indireceğim. Bir de ben ayarsız bir şekilde çok fazla yılbaşı süsü aldığımı fark ettim. Çünkü e, onu da alayım, onu da alayım derken gözüm bir türlü doymadı. Hepsini bir şekilde yerleştireceğim. Işıklarım gelmedi sadece, onları sonra takacağım. Bir de şu an aldığım ne varsa hepsini açıp size göstereceğim yılbaşına dair. Böylece hala mağazalarda olduğu için gidip alabileceksiniz. Bence güzel bir hizmet olacak. Markalarıyla hepsini yeni aldığım için hatırlıyorum nereden olduğunu. Öyle bir e, avantajı olacak bu vlogun. Yani böyle yılbaşı vloguna döndü aslında bir nevi. Evi de aynı şekilde süsleyeceğiz. Çünkü geldikçe süslü görelim, taşınmayı beklemeyelim dedik. Hani ne zaman belki son on gün taşınırız falan belirsiz olduğu için. Can'ı da bugün sadece bu görev için <laughs> buraya getirdim. Evi çok güzel süslememiz lazım. Kapıya falan asalım şöyle içimiz açılsın girerken. Ben şimdi arabaya gidiyorum. Ee, iki haftadır aldığım her şeyi arabada biriktirdiğim için arabam şu an kamyon gibi. O yüzden her şeyi indiriyorum. Bir yere yığıyorum. Sonra size göstermeye başlıyorum. Bitti. Bunu annem sağ olsun böyle paket şeklinde hazırladı bana. İçinde ada çayı var. Kasenin içinde bunlar eski kaselermiş. Çizik diye kullanabilirsin dedi. <laughs> Bu da çok Çorlu Sanayi Spor çakmağı. Şimdi bunu yakacağım ve evin içinde gezdireceğim. Bugün diğer eve de yaptım. Ben bayağı böyle resmen kötü enerjiden arındığını hissedersiniz ya. Zaten bir inanış bu. Şimdi bunu yakalım.
Hemen bunu gezdireceğiz şimdi <laughs> evde. Mutfaktan başladık zaten. Şöyle duvarlara duvarlara yapayım da bir kere nazar değdi, bir daha değmesin. Ayrıca herkese göre değil kokusu ama bence çok güzel kokuyor. Can kesin sevmeyecek. Böyle aynı inandığınız aynı şekilde adaçayı gibi tütsüler var mı ya? Annem Antep'ten almış galiba bir tane. Böyle toz, yani toz değil de tane tane gibiydi. Ben böyle kaseye koyuyorum şu an yaptığım gibi. Ondan sonra yakıyorum. Hem yapraklar yandıkça diğerlerini yakıyorlar. Şöyle gezdirdikçe de rüzgarından duman oluşuyor. Neyse ben şimdi daha hissederek gezdirmeye devam ediyorum. O yüzden kamerayı kapatıyorum. Görüşürüz. Adaçayı seremonisi bitti. Şimdi şöyle poşetlerin hepsini bir araya topladım. Çünkü birazdan kullanacağım şeyleri tek tek o sırada söylemektense hepsini birden şöyle söyleyeyim dedim. Son iki haftadır ne aldım? Şimdi bütün poşetleri açacağım. Ne, nereden onları göstereceğim. Çoğu yılbaşı ile alakalı. Başlıyoruz. Evet, hazırsak başlıyoruz. Öncelikle şu Amerikan servisi aldım. Bunlar iki tane şöyle Zara Home'dan. Böyle göstereyim. Çok güzeller. Şöyle kumaş falan değiller, o yüzden silgeç. Bu benim için önemliydi. Çünkü kumaşlar hem buruşuyor hem de temizlemesi daha zor oluyor. Bunlar böyle dimdik duruyor. Hala vardı en son. Stoklarına bakın online'da. Zaten şöyle ikili satılıyor. Burada da iki tane var. Yine Zara Home'dan şu peçeteleri aldım. Bunlar böyle yemek peçeteleri. Şöyle göstereyim. Dört tane var. Şöyle bir deseni var. Kalpleri çok hoşuma gitti. Çok böyle nostaljik geldi bana. Böyle minik minik şöyle dört parça bunlar. Ve aşağı bir tane link koyacağım. O linki izleyin. E, o zaman bunlara daha çok anlam vereceksiniz. Bunları Bauhaus'ta geçen story'de paylaşmıştım. Ne aldığımı göstermemiştim ama şimdi videoda göstermiş olayım. E, aşağı linke hatta şuraya koyayım şu an. Bu videoyu izlediğinizde çok daha iyi dediğim gibi anlayacaksınız. Böyle köy kurmaya karar verdim. Köyümün temelini atacağım. Onu da belki burada beraber atarız. Bunu aldım. Böyle bir e, obje bu. Bunlar hep Bauhaus'tan. Şöyle. Bu da şöyle patenci amca. <laughs> Bu böyle detayları falan. Eriyen karlar. Bu da pille çalışıyor. Böyle e, buz pateni yapan çocuklar. Açma tuşu var şurada. Hatta ben pil bulayım. Hemen şöyle göstereyim nasıl çalıştığını. Ay çok güzel. Yavaş yavaş böyle gidip geliyorlar. İki tane ince pille çalışıyormuş. Bunları böyle kurduğumda böyle dönecekler. Tabii şu aynayı biraz temizlemem lazım. Ay bunları iyi ki almışım şu an. Bauhaus'tan aldım az önce de söylediğim gibi. Yine aynı köy kurma amacıyla Ikea'dan şunları aldım. Böyle bunlar evler şöyle. Yine aynı mantıkla şöyle üzerlerine belki ışık da koyarım diye bu Ikea'dan üç tane çam ağacını aldım. H and M ondan konuyla biraz alakasız, pardon bu alakalıymış. üç tane peçete aldım. Şöyle desenlerini göstereyim. Bunları ben Kapitol'den aldım. Kapitol H and M'den. Bunları yılbaşında kullanmayı düşünüyorum. Böyle bir desen. Diğeri böyle. Ve diğeri de böyle havuç. Bunları zaten videonun dünkü bölümünde, yani ilk kısmında göstermiştim. English Home'dan şöyle kahve fincanları bunlar. Tabii böyle duruyor. Türk kahvesi fincanı gibi düşünebilirsiniz ya da espresso aynı şekilde. Şöyle tabaklarıyla stand şeklinde çok güzel bir hediye de olabilir ayrıca. Bunu da yine aslında aldığımı göstermiştim ama bu da English Home'dan böyle geyikli bir kase.
Bunları dün Cansüs'ten aldım. Şöyle göstereyim ama buradan getirene kadar kırmışım. Şuradan kullanacağım olmadı. Bunun tamamını koyarım. Demokraside çareler tükenmez. Çok güzel görünüyorlar. Annemde de Noel Babalısı var. Onu aldım diğerini. Çok fazla kapı süsü aradım. Bir türlü istediğim gibi bulamadım. Beğendiklerim çok pahalıydı. Ben de şunu e, nerede buldum? Metro'da buldum. Metro Market'te. Böyle bir şey. Ama buna bir tane ışık takacağım. Işık dediğim gibi henüz gelmedi. Geldiyse eğer o kısımlarını da çekip zaten şu an ekrana koyarım. E, ama geldiğinde şöyle dolayacağım. Çok güzel olacak. Bunu kapıya asacağım, dış kapı. Hatta birazdan asacağım. Hava karardı ama artık göstereceğim. Şöyle duracak kapıda. Hoş bir şey. Bu şamdanı Linens'ten aldım. Yani Linens'te, Linens'te son zamanlarda çok güzel aksesuarlar oluyor. Ben Palladium mağazasında buldum. Şöyle masanın üstünde duracak bu. Bir dakika şöyle göstereyim. Bu şekilde ve mumlar böyle, yani çok güzel bir şamdan bence. Hoşuma gitti. O yüzden hemen bunu aldım. Çünkü yılbaşında evde olacağımız için inşallah kısmetse e, masada böyle güzel bir masa kurarız diye düşündüm. Peçeteler falan ondan, hatta şu ağaçları da koyarım belki aynı şekilde masaya. Bunu da yine masanın tam ortasına koyup şöyle mumlarını koyacağım buraya. Bence çok hoş olacak. Bunu görürseniz alın. Yani çok da uygun bir fiyattı. İndirimdelerdi. seksen lira gibi bir fiyatı vardı diye hatırlıyorum. Diğerlerini çok hatırlamasam da bunu hatırlıyorum. Böyle bir şey, hatta kutusu da kocamandı. Palladium'da Linens'ten aldım dediğim gibi. İnternet sitesinde var mı hiç bilmiyorum. Şunu, bunlar böyle tek tek tel. Ben on beş metre mi aldım hatırlamıyorum. üç al iki öde gibi bir şey vardı. Bunları merdivenlere sarmayı düşünüyorum. Nereden aldım? Aldığım satıcının linkini hemen aşağı koyacağım. Çünkü gayet iyi çıktı. Tahminimden, hatta annem eline aldı, dedi ki hiç dökülmüyor bunlar, ne kadar güzelmiş diye. E, çok memnun oldum. Gelmesini bekliyordum paylaşmak için. Bir şey daha var. Son bir şey, onu da göstereceğim. Bu Tchibo'da bu arada. Tchibo sağ olsun öyle bir paketlemiş ki şu incecik şeyi maşallah sağlam da kapatmışlar. Zor çıkarıyorum. Ve böyle bir şey. Bunu da Palladium mağazasında buldum. Onu da söyleyeyim. Online'da görmüştüm. Stokları tükenmişti. Şöyle kocaman bir geyik bu. Böyle ışıklarını da göstereyim. Şu an ben de sizinle beraber çözüyorum. <laughs> Şöyle bir durum. Bunu ya cama koyacağım ya da kapıya falan da asabilirim aynı şekilde. Çok güzel görünüyor bence. Bu kadar. Yani şöyle bir şeyler aslında. Şimdi hemen kapıya artık süsü asayım. Şu evi bir süslemeye başlayalım. Hatta çam ağacını da inşallah bugün kurabiliriz. Bir dahaki videoya da kalacak gibi geliyor. Öyle hissetmeye başladım. Çünkü yine akşam oldu. Yemek yiyelim. Gelen giden derken kapı süsüyle başlıyoruz. Aslında dolap kapakları açılsa çok güzel olur. Ay şurada şunu saatlerce izleyebilirim. Bak bunu aldım. Sana da göstereyim. Bu şamdan. Böyle mum koyacağız masanın üstüne. Güzel değil mi?
Pembe mum takarsan olur.
Neden?
<laughs> Geçen yapmıştım ya.
Ha? <laughs> Hemen efsaneyi hatırlıyoruz.
Sağ üst köşede. <laughs>
<laughs> Yok yok, ekranın ortasında. Bak bu Amerikan servis.
Çok güzel.
Böyle. Çok güzel değil mi?
Bunu bütün yıl mı kullanacağız, sadece yılbaşında mı?
Bunu hayır hayır bunu sadece yılbaşı sürecinde kullanacağız. Ocak sonu kaldırırız bunu mesela. Seneye çıkarınca yine yeni bir şey gelmiş gibi olur.
Tamam.
Nereye koysam bilemedim. O yüzden en yakın fiş burada vardı. Şu camlar da büyük olduğu için önünde çok güzel durdu. Biraz daha yüksek de olabilir ama buna yeni bir çözüm bulacağım. Çünkü fiş lazım.
Şunları da bir çekmecelere kaldıracağım. Sonra gidiyorum. Çekmeceye yerleştirdim. Şöyle bir göstereceğim size de toplu. Konumuz belli. Kapı hazır. Şöyle içinden zaten geçiyordu bir tane. Aynı şekilde onu söktüm. Zaten hepsini bununla bağlamışlar. Hasır ip gibi bir şey bu. Hemen oradan taktım. Sağlamdır inşallah. Yarın kapıda bulmazsak demek ki sağlam. Böyle çok tatlı oldu. Ayakları buraya uzanıyor. Bu da selam veriyor gibi. Şimdi bu az önce gösterdiğim parçaları yerleştireceğim. Yerleştireceğim, <laughs> dolayacağım. Buralar aynı şekilde. Tam nereye koyacağım ben de bilmiyorum ama başlıyorum. Işık gelince ışıkları da takacağım ama şunları hemen bir dolayayım. Aşağı giden tarafa çok yapmadım. Aslında elimde biraz daha var, onlardan yapabilirim. Şöyle önemli olan üst kat diye böyle yukarı kadar yaptım. Işıklar gelince ışıkları da takacağım. Çok güzel olacak. Ee, Ocak sonu gibi bunların hepsi tek tek sökülecek. Olsun, sökeriz. Seneye bir daha yaparız. Bunlar güzel he- heyecanlar, güzel hazırlıklar. Şöyle şimdi biz ağacı kuralım artık. Zaten saati yine geçirdik. Bunları da kurduk bu arada. Bunlar da mutfağa gidecekler. Ağacımız da burada. Işıkları yarın da taksak olur.
Tamam. Kutuyu parçalamıyorum değil mi? Sadece kapısını açayım ki içine sokabilelim yine. Tut.
Ben şöyle bacak arama koyayım. <laughs> Beni de götürüyorsun. Wow, wow, wow. O zaman buraya koyalım.
Evet.
Burayla çünkü iş yok yarın marangoz geldiğinde. Bir numara hangisi?
Bu.
<laughs> Koyuyorum.
Koy.
Koyamadım.
Neden?
Niye koyamadım?
Niye koyamadın?
Bende bir sorun var. Allah Allah. İçinde bir şey yok değil mi?
Kaldır abi.
Kaldıramıyorum. <laughs>
Kaldır kaldır. Kaldır.
Herhalde şey döndüre döndüre koydum ya.
Tam döndüre döndüre çıkar o zaman.
<laughs> Neyse kazara bulduk. Bence aça aça gidelim.
Bence de.
Değil mi?
Hı hı.
Haydi.
O zaman televizyonu kapıyorum.
Kapat televizyonu o zaman. Ay saçlarım elektriklendi. Valla saat yasağına kaldık. Yine bugün de yapamadım. Şaka gibi yılan hikayesine döndü. Ağacın şöyle altını kurduk. Işıktır, üstüdür falan. Gerisini şuraya koyduk. Artık sonra yapacağız. Başka bir vloga <laughs> kaldı. Çeker miyim bilmiyorum. Belki çek, bitmiş halini gösteririm direkt. Bugün bence evi güzel süsledik. Biz gidiyoruz. Bitirdik. Böylece. Görüşürüz. <laughs> Bu da alışkanlık oldu videoda yapıyorsun. Neyse.
Normalde öpmüyor muyum?
<laughs> Onun gibi oldu. O zaman kapatıyoruz. Biz eve gidiyoruz. Çünkü dokuzda yasak var. Yeni videolarda görüşmek üzere. Dilerim keyif almışsınızdır. Hoşçakalın.